Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yıl çapka dizimizin yeni bölümünde ne olacaktır? Seyran tüm e, gördüklerini hazmedemeyecektir ve artık Ferit'ten boşanmak istediğini konaktaki herkese açıklayacaktır arkadaşlar. Ferit ise Seyran'ın onu gördüğünü görebilecektir ve Pilo ile birlikte Seyran'a bu defa gerçekleri anlatacaktır. Bunun bir yanlış olduğunu anlatacaktır arkadaşlar. Seyran ise artık inanmayacaktır Ferit'e e, direkt direkt olmak isteyecektir. Bu kez ise Ferit'in kendisine değil Halis Ağa'ya artık gidip boş olmak istediğini söyleyecektir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça